Hayatınız boyunca suyu tamamen yanlış mı içtiniz? Size elli yaş üstü insanların yüzde doksan üçünün kaslarını yaşlanmadan değil, yavaş yavaş yok ettiğini söylesem. Peki ya her gün su tüketimi konusunda yaptıkları üç ölümcül hata? Spor hekimliğinde kırk yıl geçirdikten sonra beni bile şaşırtan bir şeyi açıklayacağım. O kadar basit ama bir o kadar da güçlü bir şey ki yetmiş üç yaşındaki insanların elli beş yaşındayken sahip oldukları gücü yeniden kazanmalarına yardımcı oluyor. Ve hayır, konu pahalı takviyeler veya yorucu spor salonu seansları değil. Konu su ama sandığınız gibi değil. Konuya girmeden önce söyle bakalım, beni nereden izliyorsun? Şehrinizi yorumlara yazın. Hepsinin okudum ve beş izleyiciyi seçeceğim. Ücretsiz hidrasyon takip rehberimi alın. Şimdi kaslarınızı gerçekten kurtarabilecek gerçeği keşfedelim. Kimsenin bahsetmediği sessiz kas hırsızı. Şunu bir düşünün. Phoenix'ten altmış sekiz yaşındaki büyükanne Maria geçen yıl beni görmeye geldi. Artık alışveriş poşetlerini taşıyamıyordu. En sevdiği sandalyeden kalkmak günlük bir mücadele haline gelmişti. Her şeyi denemişti. Protein tozları, direnç bantları, hatta kişisel bir antrenör bile tutmuştu. Hiçbir şey işe yaramadı. Ben de ona basit bir soru sordum. Ne zaman su içersin? Cevabı her şeyi ortaya koyuyordu. On yaşlıdan dokuzu gibi Maria üç ölümcül susuzluk günahını işliyordu. Kelimenin tam anlamıyla kaslarını içeriden kemiriyorlardı. Bu hataları düzelttikten sonra sekiz hafta içinde sadece kendi alışverişini taşımakla kalmıyor, aynı zamanda komşularının alışverişlerine de yardım ediyordu. Maria'nın keşfettiği şey, Spor Hekimliği Enstitüsü'ndeki araştırmacıların yeni keşfettiği şey. altmış yaş üstü on bin yetişkin üzerinde yapılan öncü bir çalışmada doğrulandı. Kas kütlesinin kaybının, doktorların sarkopeni dedikleri durum sadece yaşlanmaya bağlı değildir, hücresel susuzluğa bağlıdır. Ve işte şaşırtıcı kısım, düzeltildiğinde kas kaybı kırk sekiz saat gibi kısa bir sürede tersine dönmeye başlayabilir. Ama sizi şaşırtacak bir şeyi sizinle paylaşmama izin verin. Aynı araştırma, yeterli sıvı alımı olan yaşlı yetişkinlerin kas kütlesinin kendilerinden on beş yaş küçük olanlarla aynı olduğunu ortaya koydu. on beş yıl. elli yaşındayken sahip olduğunuz güce sahip olduğunuzu hayal edin. Merdivenleri tutunmadan çıktığınızı düşünün. Torunlarınızla düşme korkusu olmadan oynayabildiğinizi hayal edin. Bu bir hayal değil. Şu anda binlerce insanın başına gelen şey. Bu sırrı kim biliyor?
Doktorunuzun size söylemeyeceği gizli bilim. İşte elli yaşından sonra vücudunuzda gerçekten olan şey. Kas hücreleriniz mitokondri adı verilen küçük enerji santralleri içerir. Bunlar hareket, güç ve toparlanma için enerji üreten motorlardır. Ama kimse size şunu söylemiyor. Mitokondrilerin yüzde yetmişi sudur. Vücudunuz susuz kaldığında yüzde bir bile olsa bu santraller yağsız motorlar gibi kapanıyor. Kasları kuvvet üretemez, hasarı tamir edemiyorlar. Hayatta kalabilmek için adeta kendi proteinlerini parçalamaya başlıyorlar. Bu hücresel yamyamlıktır ve şu anda milyonlarca yaşlı insanda görülmektedir. Mayo Clinic Uzun Ömür Enstitüsü'nden Doktor Jennifer Wu olağanüstü bir şey keşfetti. Optimum hücresel hidrasyonu koruyan yaşlı insanların olmayanlara göre yüzde kırk üç daha fazla mitokondriyal aktiviteye sahipti. Bu, gerçek dünyadaki güce dönüşür. Kavanozları açabilme yeteneği, çamaşır sepetlerini taşımak, alçak sandalyelerden yardımsız kalkmak. Kaslarınızı mahveden üç ölümcül hata. Birinci hatadan başlayalım, bu sizi şaşırtacak. Eğer su içmek için susamayı beklerseniz, kaslarınız zaten kriz moduna girmiş demektir. Bir düşünün, beyniniz size susuzluk sinyali gönderdiğinde vücudunuzdaki suyun yüzde ikisini kaybetmişsiniz. Çok fazla değil mi sizce? Yanılıyorsunuz. Yüzde ikilik susuzluk kas gücünde yüzde altılık bir düşüşe neden oluyor. altmış yaş üstü biri için bu, güvenle yürümekle belirsizlik içinde yürümek arasındaki farktır. Bağımsızlık ile yardım istemek arasında. U C L A Yaşlanma Araştırmaları Merkezi'nden Doktor Rodriguez bunu çok güzel açıklıyor. Kas hücrelerinizin üzüm olduğunu düşünün. Tamamen sulandığında sulu, güçlü ve etkilidirler. Ancak susuz kaldıklarında kuru üzüm gibi buruşup giderler. Besinler giremez, atıklar çıkamaz. Kas adeta kendini tüketmeye başlıyor. İşte size kimsenin söylemediği şey. elli yaşından sonra susama mekanizmanız zayıflar. Vücudunuz net sinyaller göndermeyi bırakır. Şu anda tehlikeli derecede susuz kalmış olabilirsiniz ve bunun farkında bile olmayabilirsiniz. Eğer susayana kadar su içmeyi sık sık unutuyorsanız yorumlara bir yazın. Yalnız değilsin ve bunu nasıl düzelteceğini öğreneceksin. İkinci hata daha da kötü olabilirdi. Gençken antrenmandan sonra kocaman bir bardak su içebildiğinizi hatırlıyor musunuz?
İşte bu teknik su içme çabalarınızı boşa çıkarıyor. İşte bilimsel açıklaması. Bağırsaklarınız sadece iki yüz ila iki yüz elli gram arasında besin emebilir ve her on beş dakikada bir iki yüz elli mililitre su. Bu bir fincandan daha az. Eğer bundan fazlasını içerseniz sadece tuvalete gitmeniz gerekecek. Su tek bir kas hücresini bile nemlendirmeden sisteminizden hızla geçer. Ben buna basamaklı nemlendirme diyorum. Bol hacim, sıfır emilim. Bu, bir bitkinin üzerine bir kova su dökerek onu sulamaya çalışmak gibidir. Çoğu akıp gidiyor, kökleri kuru kalıyor, kaslarınız hala zayıf. Ama asıl ilginç olan nokta tam da burası. Uygulamalı Fizyoloji dergisinde yayınlanan bir araştırma, yaşlı insanların gün boyunca küçük yudumlarla su içenlerde protein sentezi görüldü. Aynı miktarda suyu büyük yudumlarla içenlere göre kas kütlesi yüzde otuz bir daha iyi. Aynı su. Tamamen farklı sonuçlar. Şimdi beni sinirlendiren, kaçınılması çok kolay olan üçüncü hataya geçelim. Canlandırıcı olduğunu düşündüğünüz o buz gibi su, elli yaşından sonra kaslarınıza zarar veriyor. Soğuk su vazokonstriksiyon neden olur. Kan damarları kapalı bir yumruk gibi büzülür. Bu durum kaslara giden kan akışını yüzde kırka kadar azaltır. Daha az kan akışı, kas liflerine daha az besin ulaşması anlamına gelir. Daha yavaş iyileşme, daha hızlı kas kaybı demektir. İdeal sıcaklık yirmi iki ile yirmi dört santigrat derece arası oda sıcaklığı. Sıkıcı mı? Belki. Etkili mi? Elbette. Yapılan araştırmalar suyun bu sıcaklıkta yüzde yirmi daha hızlı emildiğini gösteriyor ve vücuda şok etkisi yaratmaz. Kaslar ihtiyaç duydukları şeyi ihtiyaç duydukları zaman alırlar. Şok edici sabah ifşası. Size yetmiş bir yaşında emekli bir itfaiyeci olan Frank'in hikayesini anlatayım. Artık güçlü olduğu günlerin geride kaldığını söyledi. Her sabah uyandığında kaslarının betondan yapılmış gibi hissettiğini hissediyordu. İlk adımları acı vericiydi. Yumruklarını bile zor kapatabiliyordu. Ben bunun sadece yaşlanmadan kaynaklandığını sanıyordum. Sonra her şeyi değiştirecek bir şey keşfetti. Sorun yaşı değil, sabah rutiniydi. Gece boyunca vücudunuzun yedi ila sekiz saat arası susuz kaldığını görüyorsunuz. Nefes alıp verme ve hafif terleme yoluyla yaklaşık bir litre sıvı kaybedersiniz. Sabah uyandığınızda kaslarınız esasen kuru bir durumdadır. Frank, sana öğreteceğim şeyi uygulamaya başladı ve üç gün, sadece üç gün içinde sabah tutukluğu geçti. Uyurken sanki eklemlerime birileri yağ sürmüş gibi hissediyorum dedi. Şimdi yataktan sanki elli yaşındaymışım gibi fırlıyorum.
H üç artı bir protokolü, kaslarınızı koruyan çözümünüz. Artık ne yapmamanız gerektiğini bildiğinize göre hayatları değiştiren protokolü sizinle paylaşmama izin verin. Ben buna H üç artı bir diyorum. Hidrasyon, hormonlar, saatler ve tüm bunları çoğaltan gizli bir bileşen. Çok karmaşık değil, özel bir ekipmana ihtiyacınız yok. Bir bilim insanı gibi suyu stratejik olarak içmeniz gerekiyor ve herkes gibi rastgele değil. İlk adım gözlerinizi açtığınız anda atılır. Kahveden önce, kahvaltıdan önce, her şeyden önce üç yüz elli mililitre ılık su içiyorsunuz. Ne sıcak ne soğuk, vücut sıcaklığında. Ama asıl devrim niteliğindeki değişiklik şu: bir tutam rafine edilmemiş deniz tuzu ekleyin. Yaklaşık bir tereyağı bıçağı büyüklüğünde olan sıfır virgül altı gramdan bahsediyoruz. Bu sıradan sofra tuzu değil, magnezyum içeren mineral açısından zengin deniz tuzu. Kaslarınızın acilen ihtiyaç duyduğu potasyum ve eser elementler. Neden işe yarıyor? Uyku sırasında büyüme hormonu seviyeleri en üst seviyeye çıkar. Ancak yeterli sıvı ve mineral olmadan vücudunuz bunları kullanamaz. Bu sabah içeceği hipotalamus hipofiz eksenini harekete geçirir. Bu da sonraki doksan dakika içerisinde büyüme hormonunun salınımında yüzde yirmi ile kırk oranında bir artışa neden olur. Sanki her sabah doğal bir kas geliştirme enjeksiyonu yaptırıyormuşsunuz gibi. P H'ı dengelemek için üç damla taze limon suyu ekleyin, kaslarınızı uyandırmış olacaksınız. Bunu sadece yedi gün boyunca yaparsanız olağanüstü bir şey fark edeceksiniz. Sabah tutukluğunuz ortadan kalkmaya başlayacak. İlk adımlarınız daha sağlam, tutuşunuz daha güçlü olacak. İkinci adım zamanlamayla ilgilidir. Her öğünden, kahvaltı, öğle ve akşam yemeklerinden on beş dakika önce yüz elli mililitre su için. Yemek sırasında değil, sonra değil, tam on beş dakika önce. Yemek öncesi sıvı alımının mucizevi bir etkisi var. Midede sindirim ortamını hazırlar, mide öz suyunun viskozitesini optimize eder. Sindirim enzimleri daha verimli çalışır. Proteinler daha eksiksiz parçalanır. Sonuç, amino asit bulunabilirliğinde yüzde on ikilik bir artış, kasların onarılması ve büyümesi için ihtiyaç duyduğu yapı taşları. yetmiş bir yaşındaki tecrübeli Robert, öğleden sonraki enerji düşüşlerini bu basit değişikliğin ortadan kaldırdığını söyledi. Öğleden sonra saat üçte kendimi halsiz ve titrek hissediyordum dedi. Artık gün boyu kendimi dengeli hissediyorum. Bahçeyle uğraşırken bacaklarım bükülmüyor.
Üçüncü adım her türlü fiziksel aktivite sırasında geçerlidir. Her on beş dakikalık egzersiz, yürüyüş olsun, bahçecilik veya resmi eğitim yapıyorsanız günde yüz ila yüz yirmi mililitre su için. Ne kadar içtiğinizi tam olarak bilmeniz için üzerinde işaretler olan bir şişe kullanın. İşte önemli olan nokta. Fiziksel aktivite sırasında susuz kalmamak, kortizol seviyesindeki ani yükselmeleri önler. Kortizol stres hormonudur ve kas dokusunu kelimenin tam anlamıyla yiyip bitirir. Optimum hidrasyonu koruyarak kortizol kontrol altına alınır ve geliştirmeye çalıştığınız her gram kas korunur. Bunu güçlendirmek ister misiniz? Egzersiz sırasında iki yüz elli mililitre suya bir gram kreatin ekleyin. elli beş yaş üstü yetişkinlerle yapılan çalışmalar göstermiştir ki bu kombinasyonun sadece altı haftada gücü yüzde yedi oranında artırdığı belirtildi. Merdivenleri zorlanarak çıkmakla güvenle çıkmak arasındaki fark işte budur. Dördüncü adım olan ve her şeyi değiştiren artı bir ise yatmadan hemen önce yapılır. iki yüz miligram magnezyum sitrat içeren iki yüz elli mililitre ılık su için. Önemli olan sadece su içme değil, gece kaslarının toparlanması da önemli. Uyurken vücudunuz kas dokusunu onarır ve yeniden oluşturur. Ama ancak gerekli kaynaklara sahipseniz. Magnezyum hücre zarlarını gevşeterek insülin duyarlılığını artırır ve sizi aniden uyandıran o ağrılı gece kramplarını önler. Su, besinlerin gece boyunca tüm kas liflerine ulaşmasını sağlar. altmış yedi yaşındaki Linda yıllardır bacak krampları çekiyordu. Acıdan çığlık atarak uyanıyordum dedi bana. Yatma protokolüne başladıktan üç gece sonra beş yıldır ilk defa gece boyunca uyuyabildim. Bacaklarım yirmi yaş gençleşmiş gibi hissediyor. Herkesin sorduğu ama kimsenin cevaplayamadığı sorular. Peki ya bütün gece tuvalete gitmek için kalkmak zorunda kalırsam? Duyduğum en büyük endişe bu. Gerçek şu ki, evet, ilk üç ile beş gün daha sık idrara çıkacaksınız. Vücudunuz toksinleri atıyor, böbrek fonksiyonlarını yeniden ayarlıyor ve sıvı dengesini doğru şekilde yönetmeyi öğrenme. Ama asıl ilginç olan şu, bu ilk uyum sürecinden sonra tuvalete gitmeniz normal hale gelir. Neden mi? Çünkü vücudunuz düzenli olarak yeterli sıvı aldığında su biriktirmeyi bırakır. Daha fazlasını elde edeceğinden emin. Gece yarısı tuvalete gitme sıklığı azalıyor. yetmiş yaşındaki Barbara ise şüpheciydi. Ben zaten gece iki kere uyanıyorum dedi. Daha fazla kesintiye tahammülüm yok. Ama sürece güveniyordu. Altıncı gün itibarıyla gece boyunca uyuyordu. Vücudum anladı dedi. Yıllardır olmadığım kadar iyi uyuyorum. Bunun yerine maden suyu kullanabilir miyim?
Evet, ancak önemli bir uyarıyla sodyum içeriğini kontrol edin. Birçok maden suyu elektrolit dengenizi bozabilecek ilave sodyum içerir. Porsiyon başına beş miligramdan az sodyum içeren markaları tercih edin. Karbonatlamanın kendisi hidrasyonunuza zarar vermez. Ancak bu durum sizi tok hissettirebilir ve yeterli su içmenizi engelleyebilir. Peki ya diyabet hastaları? Bu protokol özellikle diyabet hastaları için etkilidir. Yeterli sıvı alımı insülin duyarlılığını yüzde ona kadar artırır. Kan şekerini doğal yoldan düzenlemeye yardımcı olur. Aslında sekiz yüz kırk yedi yaşlı diyabet hastası üzerinde yapılan bir çalışma, stratejik hidrasyon protokollerini takip edenlerin daha iyi kontrole sahip olduğu glikozu yapmayanlara göre yüzde yirmi üç daha iyi. Vücudunuz uyum sağladığından ilk hafta kan şekerinizi daha sık kontrol edin. Gerçekten ne kadar suya ihtiyacınız var? Günde sekiz bardak saçmalığını unutun. İhtiyaçlarınız size özeldir. İşte gerçekten işe yarayan formül. Kilogram cinsinden ağırlığınız otuz mililitre ile çarpılır. yetmiş kilo musunuz? Günde iki bin yüz mililitreye ihtiyacınız var. Referansınız bu. Her bir saatlik egzersiz veya yoğun aktivite için beş yüz mililitre ekleyin. Peki yeterli su içip içmediğinizi nasıl anlarsınız? İdrarınız size gerçeği söyleyecektir. Açık saman sarısı gibi soluk sarı renkte olmalıdır. Eğer şeffafsa aşırı sıvı tükettiğiniz ve mineral kaybettiğiniz anlamına gelir. Ey koyu kehribar renginde ise susuz kalmışsınız ve kaslarınız ağrıyor demektir. Profesyonel ipucu, kendinize yeniden kullanılabilir yedi yüz elli mililitrelik bir şişe edinin. Günde üç defa doldurun. Sabah, öğlen ve akşam. Basit, kontrolü kolay, etkili. Başarınızı sabote eden üç düşman. Protokolü mükemmel bir şekilde uygulasanız bile ilerlemenizi mahvedebilecek üç yaygın içecek vardır. Bir numaralı düşman, sabahları aç karnına içilen kahve. Her bir fincan kalsiyum atılımını altı miligram artırır. İki bardak su içtiğinizde bir bardak süte eşdeğer kalsiyum kaybetmiş olursunuz. Kaslarınızın düzgün bir şekilde kasılması için kalsiyuma ihtiyacı vardır. Her zaman önce sıvı tüketin ve kafeini daha sonra alın. İkinci düşman, gazlı içecekler. Gazlı içeceklerdeki fosfat kalsiyuma bağlanarak kaslarınızın kalsiyumu kullanamamasına neden olur. Ayrıca şeker, protein sentezini engelleyen insülin artışlarına neden olur. Bir kutu soda tüm gününüzü mahvedebilir. Üçüncü düşman, damıtılmış su. Şaşırdınız mı? Saf damıtılmış su mineral içermez. Aslında hücrelerinizden elektrolitleri çeker ve mineral eksikliğine yol açar. Her zaman doğal mineraller içeren filtrelenmiş suyu tercih edin veya içine bir tutam deniz tuzu ekleyin.
Dönüşüm zaman çizelgeniz. H üç artı bir protokolünü başlattığınızda tam olarak şunları bekleyebilirsiniz. bir ile üçüncü günler. Tuvalete gitme sıklığınız artar. Bu normaldir. Vücudunuz toksinlerden arınıyor ve kendini yeniden düzenliyor. Devam edin. dört ile yedinci günler. Sabah tutukluğu azalır. Kavrama gücü artar. Enerji gün boyunca dengelenir. iki ile üçüncü haftalar. Güçte gözle görülür iyileşmeler. Merdiven çıkmak kolaylaşır. Sandalyeden kalkmak daha az efor gerektirir. Ayrıca cildinizin daha iyi göründüğünü fark edebilirsiniz. Nem her yerde hissedilir. dört ile altıncı haftalar, arkadaşlarınız size neyi farklı yaptığınızı sormaya başlar. Kıyafetleriniz daha iyi oturur. Kas tanımınız gelişir. Öğleden sonraki yorgunluk mu? Gitti. sekizinci hafta, yıllardır yapmadığınız şeyleri yapıyorsunuz. Torunlarınızı taşımak, daha uzun mesafeler yürümek, hayatı dolu dolu yaşamak. Doktorunuz bir sonraki kontrolünüzde nelerin değiştiğini sorabilir. Üçlü kombinasyon. Sadece su yeterli değil. Üçlü bir tehlikeye ihtiyacınız var. Sıvı alımı, protein ve direnç antrenmanı. Protein ihtiyacı elli yaşından sonra vücut ağırlığının kilogramı başına bir virgül üç gram. Bunları gün içerisine yayın. Kahvaltıda otuz gram, öğle yemeğinde otuz gram ve akşam yemeğinde yirmi beş gram. İçtiğiniz su stratejik olarak bu amino asitlerin doğrudan kaslarınıza taşınmasına yardımcı olur. Egzersiz gereksinimleri, bileşik hareketlere odaklanan üç haftalık güç seansları, squat, modifiye deadlift, row, kapasitenizin yüzde yetmişinde çalışın, seanslar arasında kırk sekiz saat dinlenin. Stratejik hidrasyonunuz, besinlerin onarım ve büyüme için hasarlı kas liflerine ulaşmasını sağlar. Kas fosfokreatinini yüzde yirmi oranında artırmak için her gün sabah suyunuza üç gram kreatin ekleyin. Bu, daha fazla patlayıcı güce, günlük aktiviteleri gerçekleştirmede daha fazla rahatlığa ve bağımsızlığın korunmasına dönüşür. Gerçek hikayeler, gerçek sonuçlar. Başta bahsettiğim Maria'yı hatırlıyor musun? Sonrasında neler olduğunu anlatayım. H üç artı bir protokolünü sekiz hafta uyguladıktan sonra hem gücünü geri kazandı hem de mahallesinde bir yürüyüş grubu kurdu. Artık su evangelisti olarak tanınıyor. Çünkü on iki yaşlının doğru sıvı alımıyla hayatlarını değiştirmelerine yardımcı oldu. Sonra bisiklete binme günlerinin sona erdiğini düşünen yetmiş dört yaşındaki James var. Sadece on dakika sonra bacaklarında kramplar oluşmaya başladı.
sekiz haftalık stratejik su tüketiminin ardından elli mil uzunluğundaki bir yardım koşusunu tamamladı. Bitiş çizgisine ulaştığımda yirmi yıl öncesine göre kendimi daha güçlü hissettim dedi. Ve düşmeye devam ettiği için destekli yaşama geçmeyi düşünen altmış dokuz yaşındaki Patricia, protokol sadece onun düşmesini önlemekle kalmadı, aynı zamanda şimdi diğer yaşlılara yoga dersi veriyor. Su benim ilacımdı diyor. Bana hayatımı geri verdi. Bir sonraki bardağınız her şeyi değiştirecek. Artık elli yaş üstü insanların yüzde birinden azının sahip olduğu bilgiye sahipsiniz. Kaslarınızın neden giderek zayıfladığını anlıyorsunuz ve bunu nasıl tersine çevireceğinizi de tam olarak biliyorsunuz. Asıl soru bunun işe yarayıp yaramadığı değil. on bin yaşlı insan bunun işe yaradığını kanıtladı. Soru şu: on bin birinci sıraya ulaşabilecek misin? Kaslarınız sizi bekliyor. Güçlenmeye hazırlar, zayıflamaya değil. Onlar önümüzdeki on yıllar boyunca sizlere hizmet etmeye hazırlar. Tek ihtiyaçları doğru hidrasyon stratejisidir. Yarın sabah başlayın. İlk bardak deniz tuzu ve limonlu ılık su. Bu sadece su değil, dönüşümünüzün başlangıcıdır. sekiz hafta sonra gücünüzü fark etmeyeceksiniz. sekiz ay sonra kimse seni tanımayacak. Eğer bu bilgiler gözlerinizi açtıysa lütfen aşağıdaki yorumlara S U yazın. Bunu doğru sıvı alımıyla hayatı değişebilecek biriyle paylaşın. Şu anda zorlanıyor olabilirsiniz. Cevabın bu kadar basit olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Abone olun ve bildirim zilini çalın. Çünkü gelecek hafta uygun sıvı alımıyla birlikte altmış yaşından sonra kas gelişimini yüzde üç yüz oranında artırabilir. Üçüncüsüne inanamayacaksınız. Muhtemelen şu anda mutfağınızda bulunuyordur. Unutmayın, gücünüz arkanızda değil, geçmişinizde de değil, bir sonraki bardak suyunuzda. Stratejik olarak için, amaçlı bir şekilde için ve vücudunuzun dönüşümünü izleyin. Kaslarınız size güveniyor. Onları hayal kırıklığına uğratmayın. Güç tam anlamıyla sizin elinizde, birbiri ardına gelen stratejik yudumlarla. Güçlü kalın, bol su tüketin ve asla unutmayın, yaşlanmak kaçınılmazdır ancak zayıflık isteğe bağlıdır.